Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün sizlerle beraber bunu oynuyoruz.
Çöp Adam Savaşları.
Aa!
Ölüyor adam, ölüyor.
<laughs>
Şimdi giriyoruz. Kolay modda tabii ki de. Bizim işimiz kolay. Neyse şimdi
Şimdi ilk ba. Sonra ba. Bu.
Spartman'a basarız.
Bu.
Madenci. Bir tane kaldı ona da, neyse.
Bu.
Hazır diyelim.
Bu kadar.
Hazır.
Hazır. Oğlum bunu nereye koydum?
Tamam.
Ama bu sefer onları şuraya koyayım.
İlk olarak e, bakalım şöyle madenci basalım. Bir, iki.
Ay. Bundan kullanın diyor.
Bir, bu kadar madenci basalım.
Aa, bize bundan hediye etti. Şu bu ne işe yarıyor?
Bilmiyorum artık. Onu da deneriz belki. En son okumuş.
Hı.
Aa, bir şeyler oluyor, kaçın.
Aa!
Aa! Şey, of ya. Neyse artık. Çaresine bakacağız. Ne oluyor oğlum?
Oğlum gitmiyor. <gasps> Zombili böyle. Zombi ayak.
Ne oluyor? Gidiyoruz biz bosta. Çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar.
Bostancından
Böyle olacağını hiç beklemiyordum.
Sizde streçlim ay. Ayağım folyo var mı?
Evet.
Var mı?
Bilmiyorum.
Oh.
Arkadaşlar Spartman'ımızı basalım. Arkadaşlar tıkın. Allah ata bastı.
Lazımdı da.
Çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Gittik biz, bittik biz.
Oğlum zombinin ne işi var oğlum?
Da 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 da. Arkadaşlar bu arada şu an bu videoyu izliyor musunuz? Bilmiyorum. Belki izleyemeyebilirsiniz çok uzun olursa. Bilmiyorum zaten.
Uzun videolar niçin vardır? Uzun olması için.
Deli. Tamam bekle, şöyle bir hareket çekelim.
Hareket çek.
Deri.
Şöyle.
Vuramıyorum. Vur vur vur. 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 Eritelim şunları.
Nintendo.
Ne diyor arkadaşlar? Bunu da kestik. Tamam tamam, koş koş koş. Dur. Kes şunu da. Bekle, kovalatarsak şunu şöyle hareketler yapsak.
Bak gol atıyorum. Allah. Aa! Düşürdüm.
Şu an dönüyoruz arkadaşlar. Evet. Dönüyoruz. Bu zombi ölmüyor ama biz dönüyoruz.
Düşürdüm.
Bu o kafa vurduk. Çok iyi.
Ben de oynayacağım.
Hadi git artık.
Geldim işte.
Adam gelmiyor. Hadi ya öl artık. Çok canı var. Öl. Ah.
Ateş ateş vuruyoruz. Ateşleniyor adam. Yanıyor.
Döndür orayı, bir şey döneceğim.
Oğlum şeyin yok ki mızrağın.
Yok, kafa vurmayı bilmiyorum. Aa yendik.
Ha, kazandık.
Aa neyse videomuz.
Sona erdi. Bye.
Bay bay.
İkinci bölüm için bir şey yapmayın.
Like atıyorsunuz. Evet.